Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bir tane klan açtım. Bu klana gelirseniz sevinirim. Lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, benim adım Gatrex. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta bir mini oyun oynayacağım. Bu mini oyunu açmak için 8 bite geliyorsun. Savaşçılardan 8 bite geliyorsun. Bunu mini oyunu açmak için 8 bite geldik. Burada kendi kendiliğinden bir yazılım gibi bir şey çıkıyor. Bu yazılımın üstüne bir kere dokundunuz mu geri sayım yapıyor. Bu geri sayıma 8 kere daha dokundunuz mu 8 bit sinirlenmeye başlıyor. Hala dokunuyor. Bize bir site atıyor bu doğuda. Bu mini oyunu illaki yan bir şekilde oynamanız lazım. Dik oynamaya çalışırsanız hiç açılmaz. Evet, oyuna geçiyoruz. Klasik bir şey çıkıyor. İngilizcem olmadığı için bir şey anlayamıyorum. Bu yer üstüne bir kere dokundunuz mu doğrudan atıyor sizi 8 bitin oyununa. Galaksilerle ilgili bir şey çıkıyor. Ama bir şey bilmediğim için hiçbir şey anlamıyorum. Video geçmeden önce biraz falan oynadım. Oyun güzele benziyor ama en başta Brawl Stars'ın aynısı gibi ateş etme şey free falan ateş et falan diyor galiba. En yüksekte şeyimiz var, cam barımız var. Aşağıda kendimiz kontrol ediyoruz. Bu delikle geçtiğimiz zaman oyun yeniliyorsunuz. Bu Brawl Stars simgesi de pompalı silahınızı geliştiriyor. O her şeyden kaçmaya çalışıyorsunuz. Ama zor biraz. Bayağı zor hem de. O alev topları 2 can falan götürüyor. Bu robotlar da bir can götürüyor. Ama bu kırmızı ateş ettikleri şeyler galiba çok az can bırakıyor. Bu Brawl Stars şeyi ne? Bu bizim ilk baştaki silah değil mi? Evet. Bizim ilk baştaki silah. Bu robotlar da bir can kademe götürüyor bizim canımızı. Bu da boss fight galiba. Evet, boss fight. Çok zor. Bayağı zor. Evet, ateş topları atıyor. Bu ne? Pompalı. Ama pompalıdan daha iyi galiba. Evet, altın. Evet. Top. Evet, bayağı canımız gitti.
Çok zor, bayağı zor ama. Evet, dünya. Evet, kolaydı. Filan diyoruz. Tracking oyun bitti. Tracking dediğimizde evet yine oynuyoruz. Farklı bir şey var mı? Daha hızlı galiba alev topları. Birinci şey bitirdik ama bir şey oluyor mu ama bir şey olmuyor. Oyun güzel mi? Güzel. Eski şeylerden olabilir mi? Yani dediğim gibi bu deliklere girdiğimiz zaman yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok büyük minnettar olurum. Evet, burada videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.